Merhabalar, bugün naneli limonata yapıyoruz. Bunun için ilk önce şerbetimizi kaynatıyoruz. 16 su bardağı suyun içine 1,5 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Göz göz olana kadar kaynatıyorum. 4 tane limonumu yıkadım. Şimdi dışını rendeliyorum. Rendelediğim limon kabuklarının üzerine 1 çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. İyice ovuyorum. Oldukça limonun suyu çıkacaktır. Sulanana kadar bu şekilde yoğuruyorum. Limonumuz sulandı. Şimdi nanemizi hazırlıyoruz. Bir demet maydanozu yapraklarından ayırıp ince ince kıyıyorum. Yoğurdum. Limonun üzerine ilave ediyorum. Limonların üzerine nane ekledikten sonra iyice yoğuruyoruz. Kabuklarını rendelediğimiz limonların suyunu sıkıyoruz. Nane limon karışımının üzerine sıktığımız suyu ilave ediyoruz. Limon suyunu ekledikten sonra karıştırıyoruz. Şerbetimiz göz göz olduktan sonra altını kapatıyoruz. İçine hazırladığımız naneli şerbeti döküyoruz. İyice tadını aldıktan sonra süzeceğiz. Limonatamız iyice soğudu. Nane tadını suyu iyice bıraktı. Şimdi süzüyoruz. Limonatamız servise hazırdır. Afiyet olsun.